Hareketin gücüyle görmek, az gören çocuklar için kinestetik sporlar. Merhaba herkese. Bugün burada çok özel bir konu hakkında konuşmak için bulunuyoruz. Az gören çocuklarımızın hayatına hareket ve sporun getireceği inanılmaz faydaları keşfedeceğiz. Görme duyumuzun azalması, dünyayı deneyimleme biçimimizi etkileyebilir, ancak sınırlamaz. Kinestetik sporlar çocukların bedenlerini kullanarak dünyayı farklı bir şekilde görmelerine, özgüvenlerini ve bağımsızlıklarını artırmalarına yardımcı olur. Bu videoda az gören çocuklar için heyecan verici ve faydalı olabilecek bir dizi spor dalını inceleyeceğiz. Paten kaymasından yüzmeye, Aikido'dan Taekwondo'ya kadar birçok farklı seçeneği ele alacağız. Unutmayın, her çocuğun ilgi alanları ve yetenekleri farklıdır. Önemli olan, onları hareket etmeleri, eğlenmeleri ve potansiyellerini keşfetmeleri için cesaretlendirmektir. Hazır olun, çünkü birlikte çocuklarımızın hayatlarına renk katacak, onları güçlendirecek ve her engeli bir fırsata dönüştürmelerine yardımcı olacak bir yolculuğa çıkıyoruz. Paten kayarken çocuklar kalan görme duyularını kullanarak denge kurmayı ve yönlerini bulmayı öğrenirler. Paten kayması ve basketbolu birleştirerek el-göz koordinasyonunu ve tepki süresini geliştirebilirsiniz. Aikido saldırganlığı değil, uyumu ve dengeyi vurgulayarak özgüveni artırır. Yüzme suyun özgürleştirici gücü. Suyun kaldırma kuvveti, görme engelli çocuklar için özgürce hareket etmelerini sağlar ve kaslarını güçlendirir. Step aerobik, ritmi yakala, enerjini yükselt. Step aerobik, ritim duygusunu, koordinasyonu ve kardiyovasküler sağlığı geliştirir. Jimnastik, esneklik, denge ve güç bir arada. Jimnastik, esnekliği, dengeyi ve vücut kontrolünü artırarak çocuklara özgüven kazandırır. Top oyunları, refleksleri geliştirin, eğlenceye katılın. Futbol, basketbol gibi top oyunları, çocukların işsel ve dokunsal duyularını kullanarak oyuna katılmalarını sağlar. Taekwondo, disiplini, öz kontrolü ve öz savunma becerilerini geliştirirken çocuklara güç ve güven kazandırır. Wing Chun, dokunma duyusunu ve refleksleri kullanarak öz savunma becerilerini geliştirir.
Çocuğunuzun ilgi alanlarına ve yeteneklerine göre dans, binicilik veya okçuluk gibi sporları da deneyebilirsiniz. Videonun sonuna geldik sevgili izleyiciler. Umarım bu video az gören çocuklar için sporun önemi ve çeşitliliği konusunda size ilham vermiştir. Unutmayın, önemli olan çocuklarımızın hareket etmeleri, eğlenmeleri ve potansiyellerini sonuna kadar kullanmalarıdır. Siz de bu videoyu ihtiyacı olan ailelerle paylaşarak onlara destek olabilirsiniz. Çünkü bir çocuğun hayatına dokunmak, dünyayı daha güzel bir yer yapmak demektir. Ve unutmayın, her zaman söylediğim gibi hayatta en önemli şey sağlık ve ikinci önemli şey ise iyi bir mizah anlayışıdır. Hoşça kalın.